Merhaba sevgili teraziler, ikinci yeni tarottasınız. Hoş geldiniz. Kasım ayının enerjisine bakacağız. üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjiniz. Ardından ek desteğiyle enerjisine bakacağız. Genel açılım hepiniz için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen ay, Venüs burcunuza da bakabilirsiniz efendim. Özel açılımla ilgilenenler varsa soruyorsunuz bazen. Ee, Instagram ikinci yeni adresine gelip oradan ee, hem oradaki hesabı takip edip hem de oradan iletişime geçebilirsiniz. Bakalım, bakalım, bakalım. Kılıç üçlüsü, kapı kartı. Neye kapı kartı dediğimi artık kanalı takip edenler biliyorlar. Hepsine çıkan enerji bir ayrılık acısı olabilir, bir ayrılık gündemde olabilir. Ee, ilişkisi olanlar varsa, ilişkide sorunlar yaşanıyorsa belki üçüncü kişilerin müdahalesi olabilir. Bu illaki aldanma, aldatma olmak zorunda değil. Ee, şu karta desteğe gitti gözüm, bunu kullanacağım. Ee, ne bileyim, arkadaşlarıyla çok vakit geçiriyordur. İşte e, eşine, sevgilisine vakit ayırmıyordur. Burada da öyle bir etki çıkabilir. Onun e, anlamı birden fazla. Destenin arasından düştüler ama geri koyacağım. Geleceği varsa gelecektir. Özet geçelim. Yakın geçmişinizde kupa dokuzlusu, Azize kartı, tılsım ikilisi. Sesimde kesintiler oluyor farkındaysanız. Kulaklığı ayarlamaya çalışıyorum. Sonra bazen yorum gelebiliyor, sesiniz çok az geliyor diye. E, dünkü bazı videolarda sesim gerçekten az ve kötü de çıkmış fark ettim. E, kusura bakmayın, bir alerjik reaksiyon. Videoları da yetiştirmeye de çalıştım. E, dolayısıyla da hiç yapmasam daha mı iyiydi? Bu sefer yetiştiremeyeceğim için üzüldüm. Size daha iyiyim. Yani öyle bir durum yok ama kulaklığı iyi ayarlamaya çalıştım ki e, mağdur olmayasınız. Ama bir mikrofon almanın vakti <laughs> geliyor galiba. Alsam iyi olacak. Neyse. E, şu anki durumumuzda kılıç dokuzlusu, imparator ve asılı adam kartı var. Sizin kendi enerjinizde de tılsım beşlisi, kupa sekizlisi ve kupa prensi var. E, şurada anlatacaklarım siz ya da ilgilendiğiniz kişi kişilerin enerjisi olabilir. Sağ tarafı size ayırdık. Valla yakın geçmiş bir mutluluktan bahsediyor. E, belki iki kişinin bir araya gelmesiyle yakalanan bir mutluluk değil de hissi kablel vuku. Seni düşündükçe mutlu oluyorum. Acaba bir araya gelsek bu mutluluk devam eder mi? Soru işaretleri var kafada. Azize ve Tılsım ikilisi yan yana.
Şu anki durumda bir anksiyete durumu var. İmparatorun anksiyetesi mi bu? Yoksa imparatorun yol açtığı bir anksiyete mi bilmiyorum. Bana kalırsa imparatorun kendi e, özgüven eksikliği değil de e, dışarıdan çok güçlü görünüp de aslında içten içe e, özellikle aşk meşk konularında elinin ayağının birbirine karışması. E, ne yapacağına karar vermeye çalışıyor. Ama şu an bir askıya e, alma, bir frene basma durumu var. Bir sonraki adımını tarttıktan sonra adım atacağı benziyor İmparator. Kendi enerjinize tılsım beşlisi. Orası eksikliği anlatır. Maddi anlamda bir eksiklik olabilir. Özgüven eksikliği olabilir. Kupa sekizlisi bana kalırsa bu özgüven eksikliğinin artık geride bırakılması ve beklenen teklifin yapılması anlamını taşıyor sevgili teraziler. Meskülen ya da feminen hiç fark etmez ama büyük ihtimalle teklifi yapacak olan taraf sizsiniz. Ama küçük adımlarla gideceksiniz ya da orası küçük adımlarla gitmek lazım diyor. Hadi o zaman şimdi başlayalım. Kupa dokuzlusu, kılıç altılısı, Aziz kartı, tılsım beşlisi kartı. Hmm. Bir ayrılık, birçoğunuz için bir ayrılık kapıda sevgili arkadaşlar. Bu açık ve net. Bir kısmınız için uzun süreli bir ilişkinin, ciddi bir ilişkinin bitmesi, bir kısmınız için belki de evliliğin sonlanması. Ee, ama bu, bu bitiş hayra bir bitiş. Çünkü artık yani neresinden tutulsa elde kalınan bir ilişki belli ki. E, bitecek ki işte o doyuma, o mutluluğa ulaşılsın. Bu bir. Yo, benim başımda böyle bir şey yok. Evlilik yok, şu bu. Biriyle eğer e, irtibat halindeyseniz, flörtleşiyorsanız, platonikse olur mu olmaz mı? Bu ilgili, ilgilenilen kişi, bu siz de olabilirsiniz, kendinize göre yorumlayın. E, evlilik konusunda fobilere sahip olabilir. <laughs> Bağlılık problemi yaşıyor olabilir. Ama güzel haber, bu e, bağlılık fobisi geride bırakılmak üzere. Kılıç altılısı bizim çünkü e, kötü şeylerin artık iyiye doğru evrildiğini anlatan kartımızdır. O evliliğe dair ya da ciddi ilişkilere dair ya da ilişki kurmaya dair özgüven eksikliğinden kaynaklı nerede nasıl yanlış adım atıldıysa artık onlar görülmüşe benziyor ve artık bundan sonra e, daha sakin e, yaklaşılacak. Burası güzel. Azize, Değnek Kraliçesi, Kılıç Onlusu, son hüküm kartı. Şimdi kompozisyonu Şey üzerine kurduk. Dedik ki biri düşünülüyor. Gitsem mi gitmesem mi, başlasam mı başlamasam mı? Burada başlama ya da başlatma enerjisi fevkalade. Değnek kraliçesiyle büyük bir çekim var. Kılıç onlusu ama bir şeylerin bitmesi gerektiğini söylüyor. Belki de kraliçeye gitmek için bir şeylerden vazgeçmek gerekiyor. Yani bir karara varılması lazım. Ama dualiteyi hep e, gördük yani şu baştan itibaren. Burada da yine alternatif bir yorum yapacağım. Ki birinci, yani şu an az önce yaptığım yoruma sadık kalacağımı düşünüyorum. E, yani kraliçeyle bir ilişkiye başlanacak ama bir şeylerden de vazgeçilmesi gerekiyor. Ya da kraliçeye karşı duyulan çekimin bitmesine de karar verilmiş olabilir. Son hüküm ama bir karar, bir kararınız var ya da ilgilendiğiniz kişinin aldığı bir karar var. Gelelim tılsım ikilisine. Denge, değnek sekizlisi ve kılıç kraliçesi. E, karar verme süreci askıdaysa, siz bekletiliyorsanız ya da siz bekletiyorsanız işler biraz hızlanacak gibi. Kılıç Kraliçesi kartı sizin kartlarınızdan biridir. Destenin dibinde de savaş arabası var. Bir seyahat beklenebilir, bir yolculuk beklenebilir. Bu iki kişinin mesaj trafiği artabilir. E, işte şurada verilen karar aktarılacak. Yani işte aşktan bahsediyoruz. Bu karar merci mi arkadaş? Yani bir şeyden mi bahsediyoruz? Mahkeme kararına. O kadar gözle büyütmeye gerek yok. Ee, biz olayları gözümüzde büyütmeye meyilliyiz. Bunu herkes yapıyor. Terazisi yapıyor, aslanı yapıyor, yengeci yapıyor. Ee, verilen karar kişinin kendisiyle alakalı ya da olaya bakış açısıyla e, alakalı verdiği karar hayata geçirilecek. Peki kılıç dokuzlusu, değnek dörtlüsü, yıkılan kule, imparator sağdaki kart. Ha işte yukarıdaki o ikinci bir yorum yapmıştım ya, alternatif yorum. Ona beni götüren bir e, kompozisyon. Burada var şu korkuyu duyan imparator neyden tedirgin oluyordu, korkuyordu? E, ciddi ilişkilerden. İşte buna dair bir sarsıntı. Değnek dörtlüsü pekala ciddi ilişkileri, harmoniyi, birlikteliği anlatır. Adına evlilik denir ya da denmez. E, buna dair e, imparatorun yaşadığı ciddi bir e, dönüşüm var. İmparator, Tılsım Kralı, e, Adalet ve Aşıklar. Vallahi <laughs> yufka gibi yapılmış. <laughs> İmparator şey modunda, böyle Pamuk Prens modunda. <laughs> İlk defa bu kartta böyle o sakallar dikkatimi çekti, böyle pamuk pamuk <laughs> dedi. Ee, neyse sulandırmayayım yorumunuzu. Ee, aşık onu söyleyeceğim yani iki kere iki dört. Ee, ama e, orada bir şey var, Tılsım Kralı var. Bunlar ağır, ağır abi kartları. Yani e, göstermeyecektir büyük ihtimalle. Kendisi bile belki de buna şaşırıyorsa bu kadar kuvvetli bir e, his duyabildiğine, dengede kalmaya çalışacaktır. Asılı adam, kupa altılısı, star kartı, Azize kartı. E, bana kalırsa imparatoru, tılsım kralını, Azize. İmparatoru bu arada iki kere aldığınızın da altını çizeyim. Bakalım imparatoriçe gelecek mi diğer tarafta? E, sizin kartlarınızdan ve boğanın kartlarından biridir. E, işte bunlar ağır abi kartlarıdır dedim ya, İmparator, Tılsım Kralı, Aşk, Meşk. Yani bunlar çok aşk meşk adamı olmasalar da e, buradaki kartlar şeyi söylüyor, bir uyanış var. Yani hem kupa altılısı hem star hem azize. Bu üç kartın birbirinin üzerine gelmiş olması büyük bir dönüşümün altını çiziyor. Yani e, rüyada görme olabilir. E, hiç olmadık yerde tesadüflerle karşılaşılı, karşılaşılıyor olabilir. Bir yakınlık var, bir özlem var. Ee, zorlamadan böyle akıp gitme var. Alttaki kartta asılı adam, e, bu bize şey der, e, olayları farklı açıdan e, değerlendir. Belli ki bu mesaj alınmış. Gelelim kendi enerjinize. Tılsım beşlisi, Kılıç Prensi, Tılsım altılısı, Değnek Prensi. E, İmparatoru bekleyen sizseniz eğer küçük adımlarla ona yaklaşacağı benziyorsunuz. Ne kadar gelirse ben de o kadar gitmeye hazırım. Ben de bir şeylerden artık ödün vermek istemiyorum. Eğer bu kompozisyonda anlattığım kişi sizseniz evet, başlatacaksınız bir şeyleri. Yani karşılıklılık gözeterek gideceksiniz ama küçük adımlarla, çünkü iki tane prens kartı destekliyor. Aa, bakın ne geldi. İmparatoriçe. Benim kartları çağırmak gibi bir huyum vardır. Kanalı takip edenler bilir. Mutlu oldum. İmparatoriçeyi aldınız. Hayır olsun. Çünkü birbirini bütünleyen tabii ki imparator ve imparatoriçe kartlardandır. Ve kupa ikilisi. Eğer o son rötuş yapılırsa, o e, sabotaj halinden vazgeçilirse, ki bence geçiliyor çünkü alttaki temel kartımız kupa sekizisi bize e, hizmet etmeyen duygulardan, duygu yoksunluğundan ayrılmak. Yani olayların negatif tarafını bırakmak. E, ve kupa ikilisi, güzeller güzeli, ruh eşi. Sağlam bir ruh eşi e, havası var. Sevgili arkadaşlar, bu kolay bulunur bir şey değil. Ne güzel, koruyun bunu. Tılsım yedilisi, değnek ası ve tılsım şövalyesi ile kapatıyoruz. Ama sizin için şuna da bakacağım, onu merak ettim.
E, zamana yayılacak ama e, ağır aksak giderken e, ateşi de olacak bu e, ilişkinin, flörtün her neyse. Bir çekim de olacak ama e, iki tarafta bana kalırsa ağzı daha önce yandığı için çok acele etmeden sindire sindire ilerleyecek. Kılıç üçlüsüne bakmak istiyorum. O çok anlam kaza ama burada herhalde bir iyileşme e, anlamı taşıyacak. Kılıç beşlisi, Kılıç kralı, tılsım üçlüsü. Evet, ben korkuyorum, acı çekmekten korkuyorum. Mantığımı bir şekilde, hiçbir şekilde bırakmaya niyetim yok. Ee, ama iki taraf da bundan ürktüğü için aslında birbirine iyi gelecek, birbirini iyileştirecek. Tılsım üçlüsünü buna yormak istiyorum. Benden bu kadar sevgili teraziler. Umarım söylediklerim sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın sevgiler. Hoşça kalın.